Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Takım 5'ten almış, 2'ye çıkartmış. Biraz daha hafta olsa belki Trabzon'u yakalayacak. Ama ikincilik yolunda büyük bir mesafe kat etmiş. Ama hala net değil. O günlerde Jesus fotoğrafı çıkıyor. Anlıyoruz ki biz 22-23'te Jesus gelecek. Böyle bir dönemde her şeye rağmen İsmail Hoca devam etti mücadelesi ve takımı da ikinciliğe götürdü. Oradan da bir Şampiyonlar Ligi ön eleme oynaması için de Jesus'a takımı bıraktı. Hatta dedi ki ayrılırken de 3-4 takviye yapılırsa bu takım şampiyonun en büyük adayı olur dedi. Fenerbahçe devre arası transferiyle birlikte Jesus döneminde 13 transfer yaptı ama sonuç yine lig ikinciliği oldu. İsmail Kartal'da kim diyenler oldu. Şimdi İsmail Hoca sarılıyor. İsmail Hoca bugün kurbanını kesti. Saçını kestirdi. İhramından çıktı. Hacı vazifesini de yerine getirdi. Hacı da oldu. İnşallah yarın da gelecek. Hacı İsmail Kartal da inşallah Fenerbahçe'ye de katkı yapacak. Şampiyonluk yarışında da ben yürüyüşünde de İsmail Hoca'nın büyük katkı yapacağına inanıyorum.
Hayırlı olsun diyelim. Bu transfer hayırlı olsun. Ayrıca Allah kabul
Fenerbahçe İsmail Kartal'ın teknik direktörlüğüne getirildiğini resmen açıkladı. İsmail Kartal ile bir sezonluk anlaşmaya varıldı.
İsmail Kartal Fenerbahçe ile sözleşme imzalamaya geliyor. Teknik direktör İsmail Kartal Fenerbahçe ile sözleşme imzalamak üzere İstanbul'a gelecek. Günün ilerleyen saatlerinde Fenerbahçe ile resmi sözleşme imzalayacak. 62 yaşındaki teknik adamın yönetimiyle yapacağı görüşmenin ardından Fenerbahçe'deki 3. döneminin başlamasına kesin gözüyle bakılıyor. Ancak bu kez işler çok farklı olacak. İlk iki döneminde bir transfer bile yaptıramayan Kartal'ın takviye talepleri büyük ölçüde yerine getirilecek. Aktarılan bilgilere göre tecrübeli çalıştırıcının bu konuyla ilgili olarak yönetime bir rapor sunacağı kaydedildi. Yönetim ayrıca İsmail Kartal'ın kendi ekibini kurmasına da yeşil ışık yaktı. Ali Koç teknik direktör seçimi konusunda camiayı iyi bilen vurgusunu yapmıştı. Kartal da bu konunun üzerinde durarak yıllarca Fenerbahçe forması giyen ve şampiyonluklar yaşayan Egemen Korkmaz ve Selçuk Şahin'i ekibine dahil etmek istiyor. Deneyimli hocanın ilk basın toplantısında ise taraftara seslenerek daha önce olduğu gibi yine kendisine ve oyunculara destek vermelerini talep edeceği öğrenildi. Ferdi Kadıoğlu için Fenerbahçe'ye servet. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları hızlı bir şekilde sürüyor. Birçok ismi transfer etmek isteyen Sarı Lacivert ekip kadrosundaki bazı isimlerle de yollarını ayıracak. Fenerbahçe'de ayrılması muhtemel isimlerden birisi de Ferdi Kadıoğlu. Kanarya'nın yıldız ismi Ferdi, transferde kulübün menfaatleri doğrultusunda hareket edecek. Oyuncunun ayrılma gibi bir isteği yok. Ancak kulübe önemli bir gelir de getirebilir. Aktarılan bilgilere göre İtalya şampiyonu Napoli 23 yaşındaki oyuncuyla yakından ilgileniyor. Sarı lacivertlerin kapısını 20 milyon euro gibi astronomik bir teklife çalmaya hazırlanıyorlar. Ferdi bu konudaki kararı Başkan Ali Koç'a bırakmış durumda. Fenerbahçe'de 148 maça çıkan Ferdi Kadıoğlu 14 gol 17 asist üretti.
Arda Güler'in babası Ümit Güler son kararı Fenerbahçe'ye iletti. Milan'ın da transfer listesinde yer alan Arda Güler'le ilgili çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. İtalyan gazeteci Matteo Moretto, Fenerbahçe'nin genç yıldızının transferindeki en büyük engelin babası olduğunu yazdı. Moretto, Fenerbahçe'ye ödenecek olan 17,5 milyon euroluk serbest kalma bedelinin yanı sıra Arda Güler'in babasının da 18-20 milyon euroluk bir komisyon ücreti istediğini belirtti. İngiliz kaynaklardan edinilen bilgilere göre Real Madrid Arda Güler'i kadrosuna katmak istiyor ancak orta sahasını güçlendirmeyi şu anda öncelik olarak görmüyor. Real Madrid'in bu nedenle Arda Güler için alternatif seçenekleri araştırmaya başladığı vurgulandı. Real Madrid'in planları arasında ilk olarak Arda Güler'in bonservisinin alınması ve bir sene kiralık olarak Fenerbahçe'de kalmasının yer aldığı aktarıldı. Real Madrid'in değerlendirdiği bir diğer seçeneğin Arda Güler'in Real Madrid Castilla'da oynamasında olduğu da belirtildi. İspanyol kaynaklardan edinilen bilgilere göre Arda Güler transfer tercihini Sevilla'dan yana kullandı. Genç yeteneğin bu tercihinde La Liga ekibinde oyuncu yetiştirme konusundaki performansının etkili olduğu aktarıldı. Benfica, Real Madrid, Barcelona gibi ekiplerin araya girmesinden çok daha önce Arda Güler'in Sevilla tarafından ikna edildiği de vurgulandı. İspanya'nın devleri Real Madrid, Barcelona ve Sevilla'nın yanı sıra Borussia Dortmund'da Newcastle United'da yakından takip ettiği Arda Güler'de sıcak bir gelişme yaşandı. Arda Güler'in babası Ümit Güler, genç yıldızın kariyerine Avrupa'da devam etmek istediğini Fenerbahçe yönetimine bildirdi. Ayrıca habere göre Ümit Güler, Fenerbahçe'nin sözleşme uzatma teklifini de kabul etmedi. Fenerbahçe Dzeko'nun yanına bir golcü daha. Fenerbahçe ile ilgili yeni bir transfer gelişmesi daha yaşandı. Aktarılan bilgilere göre Sarı Lacivertler İtalyan ekibi Bologna'dan Marko Arnautovic'i transfer etmek istiyor. Arnautovic Fenerbahçe'nin sunduğu yüksek maaş teklifinden etkilendi. Bologna, Fenerbahçe'nin sunacağı teklife göre Arnautovic'le yollarını ayırabilir. 34 yaşındaki Avusturyalı yıldız santraforun Bologna ile olan sözleşmesi 2025 yılında sona eriyor. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro olan Arnautovic geride bıraktığımız sezonda 23 maçta forma giydi. Avusturyalı oyuncu 10 gol atarken bir de asist yaptı. 2021 yılından beri Bologna'da forma giyen Avusturyalı yıldız 108 kez ülkesinin milli takımında yer aldı. 34 kez fileleri havalandırdı. Fenerbahçe yönetimi takımdan ayrılmak isteyen Arnautovic için Bologna'ya 3 milyon euro teklif etmeye hazırlanıyor. Kariyerinde 471 maça çıkan, 129 gol ve 73 asist üreten tecrübeli futbolcu, santrafor bölgesi dışında iki kanatta da görev yapabiliyor. Arnautovic transferinin bayramdan sonra netlik kazanması bekleniyor. Fenerbahçe'de Bright Osayi Samuel'e İngiltere'den iki talip. Takıma katılacak oyuncuların yanında ayrılacak oyuncular da bir hayli önem taşıyor. İngiliz basınında çıkan haberlere göre Bradford ve Fulham Fenerbahçe'den Bright Osayi Samuel'i transfer etmek istiyor. İki İngiliz kulübü Osayi Samuel'in durumunu yakından takip ediyor. Geçtiğimiz sezon zaman zaman forma şansı bulamayan Osayi Samuel ise Nijerya basınında transferi hakkında açıklamalarda bulundu.
Nijerya'ya verdiği demeçte Osayi Samuel, "Bence herkes benim tutkumun Premier Lig'de oynamak olduğunu biliyor" dedi. 2022-2023 sezonunda Fenerbahçe formasıyla 38 maça çıkan Osayi Samuel toplamda 2269 dakika forma şansı buldu. Osayi Samuel takımına bir asistlik katkı sağladı. Nijeryalı futbolcunun sözleşmesi 2025 yılında sona eriyor. Fenerbahçe'de Crespo ve King'e şok, kampa katılmamaları istendi. Fenerbahçe yeni sezon hazırlıkları için pazartesi günü İstanbul'da toplanacak. Salı ve çarşamba günü sağlık kontrolleri tamamlanacak. Petersburg'da oynanacak sezonun açılış maçı için Rusya'ya gidilecek. Rusya'da yaşanan kriz yüzünden kampın iptal olma ihtimali vardı. Ancak kampın planlandığı şekilde devam edeceği belirtildi. Fenerbahçe'nin iki yeni transferi Ryan Kent ve Edin Dzeko pazartesi günü İstanbul'da olacak. Ayrıca kiralık sözleşmeleri biten Samatta, Emir Ortakaya ve Emre Demir de kampa katılacak. Bu arada yönetim Türkiye Kupası'nda oynamayı düğünleri olduğu için reddeden Joshua King ve Miguel Crespo'ya siz gelmeyin dedi. Gelen bilgilere göre ikisine de kendilerine kulüp bulmaları için izin verildi. Aynı şekilde Gustavo Henrique, Nazım Sangare ve Barış Sungur ile kiralık sözleşmeleri sona eren Burak Kapacak, Thiago Çukur, Çağatay Kurukalıp Bey'e de kendilerine kulüp bulmaları için izin verildi. Kampa katılmamaları konusunda bildirim yapıldı. Sözleşmesi biten Miyazay ise kampa katılmayacak isimler arasında.